Merhabalar herkese. Standın üstünde çok büyük duracağı için şu an standsız bir şekilde çekim yapıyorum. Feber X-Storm XXX Large diyebilirim. Yani bu yanında Ranger neredeyse yavrusu gibi görünüyor. Yani Ranger'ın iki katı kadar büyüklüğü var. Pisan Atak'tan falan da çok daha da heybetli. Yani kocaman. Oturma alanı falan aşağı yukarı aynı olsa da heybetli. Böyle kocaman bir ürün. Sıfır. Arkasında vesaire reflektör gibi olan kısımları var fakat herhangi bir ışıklandırması yok. Ön tarafındaki ışıklandırmaya gelen kısımlar direksiyon üzerinden bir kablo vasıtasıyla basit bir sistemle ön tarafa aktarılmış. Direksiyon üzerinde FM radyosu var. Çalıştırdığımız zaman şöyle çekerse
Yaratması simgeler dedik.
şöyle gördüğünüz gibi
Benzersiz.
çekiyor. Durdurduk. Böyle sinyal gibi direksiyon üzerinde işaret veriyor. Direksiyon üzerinde. Burada bir gaza basıyormuşsunuz gibi bir hissiyat var. İkinci vites aldı atıyorum gibi efekt. Direksiyon üzerine böyle bir şey yapmış. Basılı tuttuğunuzda bu ışıkları artıyor. Sanki vites değiştiriyormuş gibi. Burada kornası var. Korna direksiyonun üzerinde 3 tane 3A pil var. 3A pil şuradan bir küçük bir iki tane kablo vasıtasıyla şuradan iç taraftan hop ön taraflara geliyor ve şöyle bir enstantane oluyor. Şöyle şu açıdan daha mı iyi görünür? Bu kadarlık bir ışık olanağı mevcut. Gayet büyük. Sadece ileri ve geri vitesi var. Arkada bagaj alanı vesaire yok ama buradaki oturma alanı bayağı büyük. Kocaman bir alanı var. Sadece üretici bazen şey yazmış. Hani fren pedalı falan yazmış ama fren pedalı yok. Sadece gaz pedalı var. Yalnız genelde şöyle yapıyorlar. Frenden ayağını çektiğin anda zaten akülü araba geriye enerji beslemek istediği için kilitliyor kendisini. O tarz bir sistem var Feber'lerde. Yani birçok akülü arabalarda böyle. İki noktalı emniyet kemeri var. Hani çocuk oturur da, büyük bir çocuk oturur da affedersiniz kasıkların arasından geçirse 3 noktalı emniyet gibi kemeri gibi düşünür ama iki tane küçük çocuk oturursa 2 noktalı emniyet kemeri var. Ayrı ayrı şuradan giriş kısmında. Şarj aleti 12 volt 1 amperlik şarj aleti var. Şöyle gösterelim. 12 volt 1 amper. İleri geri vitesi var. Sadece ileri geri vitesi var. Bastığınız anda son hızıyla ivmeleniyor. Bastığınız anda son hızıyla da geriye doğru ivmeleniyor. Bayağı güçlü, kuvvetli bir akülü araba. 5.6 km hız demiş. Bayağı hızlı gidiyor yani. Hani öyle söyleyeyim. Zaten tekerlekleri de kocaman. Tekerlekleri de kocaman olduğu için alıyor götürüyor.
Güzel, ışıl ışıl bir akülü araba. Çok fonksiyonu yok ama basit. İşte arıza vermez, bir şey olmaz. En basit akülü araba diyebilirim. Şurada şarj soketinin girdiği yer var. Burada karşı tarafa doğru takarsanız akülü arabaya gidiş kısmı. Fakat aküden gelen kısmı şarj aletinin ucuna taktığınız zaman da aküyü beslemiş oluyorsunuz. Yani aküyü beslerken kesinlikle zaten akülü araba hareket etmemiş oluyor. Koltuğun altında da bir tane 12 volt 12 amper, 10 amper demişler ama 12 volt 12 amper ebatlarında kocaman bir aküsü mevcut. Sakarya Akülü Araba Dünyası size Feber X Storm'u kısa da olsa şöyle sıfır olacak şekilde, sıfır ürün olacak şekilde az buçuk da olsa tanıttım. Diğer ürünlerimizde bu şekilde biraz bir şeyler var. İşte idarelik <laughs> uğraşıyoruz diyelim. Feber'imiz tekrardan şöyle bir yandan da görelim. Stickerları yapışmadan böyle çok böyle hani şey görünüyor. Böyle bir ne bileyim çok albenisi yok gibi. Ama stickerlarını yapıştırdığınız zaman stickerları da yapışınca şöyle oluyor. Hop. Şöyle bir şey oluyor işte. Böyle olunca havalı oluyor. Önde işte logosu, öndeki o siyah boş olan kısımda işte X-Storm yazısı, işte ön üst kaputta vesaire hani olunca şöyle bir görüntü olmuş oluyor. Işıkları, müzikleri vesaire de hoş görünebiliyor bu sayede diyelim. Şu kısım hani dolmuş olacak etiketiyle. Şuralar, yanlar. Kocaman bir rulosu var zaten. Rulosunun içerisinde bir sürü etiketi sticker'ı var. Öyle diyebilirim. Başka da diyeceğim bir şey var mı bu akülü arabayla alakalı? Şu anlık yok. Kurulumu birazcık uğraştırıyor. Yani bir 25-30 dakika kadar bir kurulumu sürüyor ama çok zor değil. Ön kısım ayrı gelmiş oluyor. Keşke kurulum videosunu çekmiş olsaydım. Şurada, şurada ve şu içeride birer tane de vidası var. Toplamda ön tarafta 4 tane vidası var. Bir de şu şeylerin yan tarafından, köşelerinden birer tane vida atıyorsunuz. Ön tarafta 2 tane burada. 3, 4, 5, 6 tane vidası var. Sonra da lambanın kapağını takıyorsunuz. Tabi lambayı takmadan önce içindeki o nikelajlı olan kısmın içerisine LED, küçük LED lambayı takmış oluyorsunuz. Şurada bir küçük LED lambası var şurada içinde. Onu arkadan kablosuyla beraber ettirmiş oluyorsunuz. Bu şekilde 6 tane dedik. 2 tane şöyle yanlarda var. 8 tane arkada vidamız var. Önde de 1. Şurada görüyorsunuz. Şurada var. 2. Şurada var. 3. 3 tane. Şunlar montajında geliyor. Arka tarafında da 1, 2, 3, 4. Şu tepeyi tutturmak için alttan vidalıyorsunuz. 5, 6 diyebilirim. 2 tane şurada var. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane de burada olması lazım. Tekrardan sayayım. Şurada var. Bakın şurada 1. Şurada bir boşluktan içinde var. 1, 2. En altlarda bir şey yok. 2, Sonra 3, 4. Şunların içinde var 5, 6. Bir de şuralarda mikayı tutmak için ince küçük vidalar var. Onları saymayalım da denilebilir. Yani 6 tane burada tutan var. 1. Şöyle geniş açıdan alayım. 1 şurada. Şu kısımda. 2, 3, 4. Şurada 5 ve 6 tane var. Şurada da gene 4 tane. 1, 2, 3, 4 tane vidamız tutuyor. Yani yalnız vidaları kalın. Plastik aksamları falan da çok kalın olduğu için bayağı bir böyle yekpare sağlam duruyor. Yani şuradan böyle tutup kaldırsan neredeyse kalkacakmış gibi. Hatta yani kalkabiliyor ama kırılma ihtimali de <laughs> var. Şimdi kalkar. Sonrakilerde kırılabilir. Hani şuradan kaldırıyorum bakın. Bayağı dayanıklı, sağlam ama hani tabii seneler geçerse sıkıntı olabilir. Burada şu kısmı kaldırın demiş. İşte bunun koruma kağıdı var sanırım. Onu kaldırdığın zaman daha güzel bir görüntü olabiliyor. Şurada da ne demiş? Üretici scan demiş, reset demiş. Scan da arıyor, reset de şey yapıyor. Bunda şu kapalıyken de bu fonksiyonlar çalışıyor. Bunu söyleyeyim. Yani radyosu açılmasına gerek yok. İlla bu fonksiyonların çalışması için. Bunu deneyimlemiş olduk hemen. Başka aktaracağım bir şey var mı? Şu anlık yok. Bizi izlediğiniz için, bizi izlediğiniz için, bizi izlemeye devam ettiğiniz için, videoyu bu saniyeye kadar izlediğiniz için, 8 dakika dolana kadar sabırla beklediğiniz için, eğer varsa bekleyiniz. Şu arabayı göstereyim. Hop, Feber X Storm'dan 443'e geçtim direkt. Hop, Lambo'ya geçtim. Hop, Merso. <laughs> Merso, Merso şeklinde gidiyor ama bu akülü arabamız gayet büyük ve güçlü bir akülü araba. Masrafsız. Sahibinden sıfır. <laughs> Sormak istediğiniz sorular olursa bilgim nispetinde de yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun diyorum herkese. Mutlu yarınlar diliyorum. Güle güle. Bay bay.